Bugün Yasemin'in doğum günü. E, ve biz sadece evde bulunan malzemelerle böyle hazırından farksız bir yaş pasta hazırladık. Buyurun tarife. beş adet yumurta sarısı ile bir su bardağı şekeri yaklaşık yedi sekiz dakika boyunca çırpalım. Yarım çay bardağı ılık suyu ekledikten sonra bir buçuk çay bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu eleyerek hamurumuzu tekrar çırpalım. Ayrı bir kapta beş adet yumurta akı ve bir çimdik tuzu köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Yumurta aklarını hamura ilave ederek köpükleri söndürmeden dikkatlice karıştıralım. on sekiz santimetre çapındaki iki adet kelepçeli kalıbın tabanını pişirme kağıdı ile kaplayalım. Böylece kekimizi kalıptan rahatça çıkarabiliriz.
Kek hamurunu kalıplara eşit şekilde yerleştirelim. Hamurdaki kabarcıkları çıkarmak için kalıbı zemine vurduralım ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında yaklaşık kırk dakika pişirelim. Fırından aldığımız keklerin üzerini temiz bir bez ile örterek soğumaya bırakalım. Kreması için sekiz yüz mililitre süt, bir su bardağından az şeker, iki yemek kaşığı un ve üç yemek kaşığı mısır nişastasını kaynayıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Göz göz olan kremaya bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağı ekleyerek karıştıralım ve ocağı kapatalım. Soğuyan kremaya bir poşet toz krem şanti ekleyerek güzelce çırpalım. Kekimiz iyice soğuduktan sonra varsa üzerindeki eğrilikleri bıçak yardımı ile düzeltelim. Kekimizi iki kat olacak şekilde keselim. Elde ettiğimiz dört adet keki aralarına krema sürerek üst üste dizelim. Pastamızın üzerini streç film ile kapatarak bir gece buzdolabında bekletelim. Üzerini kaplamak için bir paket süt kremasına iki yemek kaşığı pudra şekerini ekleyerek güzelce çırpalım ve bir iki saat buzdolabında bekletelim. Pastamızın üzerini krema ile tamamen kaplayalım. Ardından pastamızın her yerini Hindistan cevizi ile kaplayalım ve sevdiğimiz mevsim meyveleriyle süsleyelim. Biz bu tarifte en temel malzemelerle pratik bir şekilde nasıl pasta yapılır göstermeye çalıştık. Dilerseniz pastanın içerisini meyveler ve çikolata ile zenginleştirebilirsiniz. Doğum günlerinizde, davetlerde gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz tamamıyla ev yapımı pastamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Nefis yemek tariflerinden perde pilavı. Tencereye yaklaşık elli gram tereyağını alalım. Eridikten sonra bir kahve fincanı dolmalık fıstık, iki yüz gram kabukları soyulmuş badem ve yarım kahve fincanı kuş üzümünü ekleyerek kavuralım. Yaklaşık yarım saat kadar tuzlu suda bekleterek iyice yıkadığımız üç su bardağı baldo pirinci ekleyerek karıştıralım. Yarımşar çay kaşığı kırmızı toz biber, tarçın, yeni bahar, karabiber ve yeteri kadar tuz ilave ederek tekrar karıştıralım.
Toplamda dört buçuk su bardağı sıcak su ve tavuk suyu karışımını da pilava ekleyerek pişmeye bırakalım. Uygun bir kalıbı yumuşamış tereyağı ile yağlayalım ve buzdolabına kaldıralım. Yoğurma kabında üç yemek kaşığı yoğurt, iki adet yumurta, yarım çay bardağı zeytinyağı ve yeteri kadar tuzu güzelce çırpalım. Yaklaşık iki buçuk üç su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek hamuru yoğuralım. Buzdolabından aldığımız kalıbımıza bademleri dilediğimiz şekilde sıralayalım. Önceden haşlayarak didiklediğimiz iki adet kalçalı tavuk budunu pilava ekleyerek karıştıralım. Hamuru açacağımız zemine biraz un serpiştirelim. Hamurun yaklaşık dörtte üçünü alarak oklava ile açmaya başlayalım. Yeterli inceliğe geldikten sonra dikkatlice kalıbın kenarlarına ve tabanına yerleştirelim. Daha sonra içerisine pilavı boşaltalım. Geriye kalan küçük parça hamuru da açarak kalıbın üzerini kapatalım. iki yüz derece fırında kızarıncaya kadar pişirelim. Fırından aldığımız perde pilavımızı uygun bir servis tabağına ters çevirelim. Perde pilavımız hazır. Dilimleyerek servis edelim. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere az ölçüyle hemen hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz çok hafif irmikli tatlı tarifimi paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi hemen tatlımızın yapımına geçelim. Uygun bir tencereye bir litre sütü alalım. Üzerine bir su bardağı şeker ve dokuz yemek kaşığı irmiği ilave edelim. Muhallebimiz koyu bir kıvam alıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Kıvamı koyulaşıp göz göz olduktan sonra bir paket vanilyayı ekleyelim. Güzelce karıştıralım ve ocaktan alalım. Tatlımızın önce yarısını kalıbımıza dökelim. Dilerseniz aynı boyutta borcamda kullanabilirsiniz.
Spatula yardımıyla tatlıyı yayalım ve üzerine düzeltelim. Üzerine kakaolu bisküvilerden bir sıra dizelim. Ardından kalan irmikli muhallebiyi de bisküvilerin üzerine dökerek düzgün bir şekilde yayalım. Tatlının üst kısmını daha pratik bir şekilde düzeltebilmek için pasta sıvama spatulasından yardım alabilirsiniz. Bu aleti internette pasta sıvama paleti olarak da bulabilirsiniz. İrmikli tatlımız soğuduktan sonra buzdolabında birkaç saat dinlendirelim. Buzdolabından aldığımız tatlımızı keselim ve Hindistan cevizi ile süsleyelim. Tatlımızı meyve, çikolata sosu veya fıstıkla dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. İnsanı baymayan, yormayan, gayet hafif, yumuşacık tatlı tarifimizi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.